Hayız ve Nifas. Hayız, ergenlik çağına giren ve kan çıkmasına sebep olacak bir hastalığı olmadığı halde her ay kadının rahminden akan kandır. Buna adet hali denir. Kanın rengi siyah, sarı, bulanık yeşil olsa da hayız kanı sayılır. Beyaz renk kan hükmünde değildir. İmam-ı Azam Efendimiz bir camide vaaz ederken kadının bir adet bitiminin nasıl olduğunu anlamak için üst kattan kırmızı bir elma atar. Bunun üzerine İmam-ı Azam Efendimiz elmayı ortadan bölerek kadının adet bitimi sonunda böyle beyaz olunca gusül yapması gerektiğini göstermiştir. Kadınlar en az 9 yaşlarında buluğ çağına erip adet görmeye başlarlar. 50 veya 55 yaşlarında da adet görmeme devresine girerler. Bu yaştan daha önce adetten kesilen kadınlar da vardır. Adet müddetinin en azı 3 gün, en çoğu da 10 gündür. Bu iki zaman arasında görülecek kanlar adet kanı sayılır. Bu müddet içinde devamlı olarak kanın gelmesi gerekmez, ara sıra kesilebilir. Ancak hayız hali, kan tamamen kesilinceye kadar devam eder. Mesela bir kadın 3 gün kan gördükten sonra 2 gün kanı kesilse ve arkasından 3 gün daha devam etse, bu 8 günün hepsi adet gününü oluşturmuş olur. 10 günden sonrası ise özür kanı sayılır. Hanefiler bu hususta şu hadisi şerifi delil getirmişlerdir. Adet müddetinin en azı 3 gün, en çoğu da 10 gündür. Kadınların hayızdan, adet görmeden pak oldukları zamana tuhur, temizlenme denir. İki adet arasındaki temizlenme halidir. Bunun müddeti 15 günden az olamaz. Ashab-ı kiram bu hususta ittifak etmişlerdir. Fakat bundan fazla olabilir. Adet gören bir kadının en fazla 10 günden sonra temizlenmesi gerekir. Bundan sonra gelen kan istihaze, özür kanıdır. O kadın özürlü sayılır. Rahimden olmayarak bir damardan olup ve hayız ve nifas kanı gibi fena bir kokusu olmayan kana istihaze kanı denir. İstihaze kanı guslü icap ettirmeyip namaz ve oruca da mani değildir. Hayızlı kadının temizlik süresi hakkında Enes bin Malik radıyallahu anhu'dan şöyle nakledilmiştir. Hayızlı kadın 3 veya 4 veya 5 veya 6 veya 7 veya 8 veya 9 veya 10 gün bekler. 10 gün geçmesine rağmen hala kan geliyorsa bu istihaze, özür kanıdır. Yani 10 günü geçmişse gelen kan hayız kanı değildir, bu özür kanı sayılır. Bu özür kanının gelmesi onun ibadetlerine engel teşkil etmez. Artık 10. günün dolmasıyla gusledip ibadetlerine başlar. İstihaze, özür halinde bulunan kadınların özür sahibi sayıldıkları için her vakit namaz için abdest almaları gerekir. Henüz 9 yaşına girmemiş kızlardan gelen kan istihazedir. Yine adetten kesilmiş olan kadınlardan, mesela 70 yaşına girmiş kadından gelen kan istihazedir. Gebe olan kadından gelen kan da istihazedir. Bazı kadınların adet günleri bellidir. Mesela her ay 5 veya 7 veya 9 gün adet görürler. Adet görmekte olan bir kadından bir hastalık sebebiyle devamlı olarak kan gelecek olursa, onun hayız ve temizlik hallerindeki belli günlerine göre hüküm verilir.
Bu hususta Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin hanımı Ümmü Seleme radıyallahu anhadan şu hadisi şerif nakledilmiştir. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem zamanında kendisinden devamlı kan gelen bir kadın vardı. Ümmü Seleme radıyallahu anha onun için Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'den fetva istedi. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Kendisine bu hal arız olmadan evvelki aylarda hayız olduğu gece ve gündüzlerin sayısını hesap edip her aydan bu kadar günün namazını terk etsin. Bu günler geçtikten sonra yıkansın, sonra avret yerine kanın akmasını önleyecek bir bez koysun, sonra namazını kılsın. Kadınlar gebe kaldığı zamandan itibaren adet görmezler. Doğurduktan sonra lohusalık devrine girerler. Nifas, lohusalık halidir. Kadınlardan doğumdan sonra gelen kandır ve bu hastalık hükmündedir. Böyle bir kadına nüfesa, lohusa denir. Bu kanın hükmü adet kanının hükmü gibidir. Lohusa kadınlarla ilgili olarak Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuştur. Benim nazarımda lohusalar için en iyi şifa yaş hurmadadır. Hasta için de bal gibi şifa yoktur. Lohusalığın asgari zamanı için bilinen bir hudud olmayıp azami müddeti doğum zamanından başlayarak 40 gündür. 40 günü geçerse bu özür kanıdır. İmam-ı Azam ve İmam Ebu Yusuf'a göre ikiz doğuran kadının lohusalık günleri ilk doğan çocuğun doğduğu andan itibaren sayılır. El ve ayak gibi organları belirmiş olan bir çocuğun düşmesiyle de nifas hali meydana gelir ve çoğunlukla kan 10 veya 15 gün devam eder. Fakat organları belirmeyen bir düşükten dolayı nifas hali olmaz. Bunun düşmesiyle görülen kan 3 gün devam eder. Önce de en az 15 gün temizlik hali devam etmişse bu kan hayız kanı sayılır, değilse istihaze, özür kanı olur. Lohusalığın müddeti hakkında Ümmü Seleme radıyallahu anhadan şu hadisi şerif nakledilmiştir. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem zamanında lohusa olan bir kadın doğumdan sonra 40 gün veya 40 gece oturur, namazı, orucu terk ederdi. Biz yüzdeki çiğitten dolayı yüzlerimize vers sürerdik. Lohusa kadının 40 gün oturmasından maksat, 40 gün namaz kılmaması ve hayızlı kadın gibi hareket etmesidir. Bir süre dolmadan önce kanı kesilip temizlenen kadınların 40 günün dolmasını beklemeden hemen gusledip namaza başlamaları gerekir. Yine bu hususta Müsse radıyallahu anha şu hadiseyi anlatmıştır. Hacca gitmiştim. Ümmü Seleme radıyallahu anh'ın huzuruna girdim. Ey müminlerin annesi! Semüre İbni Cündüp, kadınların hayız günlerindeki namazlarını kaza etmelerini emrediyor dedim. Bunun üzerine Ümmü Seleme radıyallahu anha, hayır kaza etmezler. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin kadınları lohusalıkta 40 gece otururlar. Namazı, orucu terk ederlerdi. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem onlara lohusalık zamanında namazlarını kaza etmelerini emretmezdi dedi. Lohusa kadınların Kabe'yi tavaf edemeyeceklerine dair de El-Kasım İbni Muhammed babasından şu hadisi şerifi nakletmiştir.
Ebu Bekir radıyallahu anhu, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemle birlikte hacca gitmişti. Yanında karısı Esma binti Umeys de vardı. Esma, Şecere denen yerde Muhammed bin Ebi Bekir'i doğurdu. Ebu Bekir radıyallahu anhu, Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve selleme geldi ve durumu ona haber verdi. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem, Esma'nın yıkanmasını, sonra hacca niyet etmesini ve herkesin yaptığını yapmasını, ancak beyti, Kabe'yi tavaf edemeyeceğini emir buyurdu. Adet gören kadınların da namazlarını kaza etmeyeceklerine dair Muaze radıyallahu anh'a şu hadiseyi anlatmıştır. Bir kadın Hazreti Ayşe radıyallahu anh'a hayızlı kadın namazını kaza eder mi diye sordu. Hazreti Ayşe, sen Haruri misin? Bilesin ki biz Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem yanında zamanında hayızlı olur, hayız günlerindeki namazları kaza etmez ve kaza etmekle de emrolunmazdık karşılığını verdi. Diğer bir rivayette de ziyade olarak Hazreti Ayşe radıyallahu anh'a, biz orucu kaza etmekle emrolunur, namazı kaza etmekle emrolunmazdık diye buyurmuştur. Bazı alimler adet gören kadınların namazı kaza etmeyip orucu kaza etmelerinin sebebini şöyle açıklamışlardır. Havva annemiz adet gördü. Adem Aleyhisselam'a gelerek adet gördüm namazı kılayım mı diye sordu. Adem Aleyhisselam Cenab-ı Hakk'a münacaat ettiğinde Cebrail Aleyhisselam gelerek Allah-u Teala'nın namazı affettiğini haber verdi. Havva annemiz Ramazan ayında tekrar adet gördü ve Adem Aleyhisselam'a yine sordu. Adem Aleyhisselam namaza kıyas ederek orucu yedirdi. Adem Aleyhisselam Cenab-ı Hakk'a münacaat etti. Allah-u Teala Adem Aleyhisselam'ı azarlayarak Havva annemizin orucu kaza etmesini emretti. Farz veya nafile oruç tutmakta olan bir kadın bu hal üzereyken, hayız görse veya lohusa olsa bozmak zorunda kaldığı o orucu sonra kaza eder. Yine nafile bir namaza başlamışken kendisinden böyle bir hal meydana çıksa, o başlamış olduğu namazı sonradan temizlendikten sonra kaza eder. Fakat farz namazını kaza etmez. Çünkü o namazın kendisine farz olmadığı meydana çıkmıştır. Bir kadın temiz olarak yatıp da uyandığı zaman hayız görmeye başladığını anlarsa, uyandığı andan itibaren adet görmeye başlamış sayılır. Aksine olarak hayızlı bir kadın yatıp da uyandığı zaman temizlenmiş olduğunu anlarsa, ihtiyat olarak yattığı zamandan itibaren temizlenmiş sayılır. Onun için bu iki esasa göre de eğer yatsı namazını kılmadan önce yatmış ve uykudayken bu namaz vakti geçmiş bulunursa, bu namazı kaza etmesi gerekir. Adet görme çağına gelen bir kız ilk kez görmeye başladığı kandan dolayı hemen namazını bırakır ve oruçluysa orucunu kaza etmek üzere sonraya bırakır. Evli ise cinsi ilişkide bulunmaz. Bu kan 3 günden az bir zaman içinde kesilirse hayız kanı olmadığı anlaşılır. O zaman bırakıp kılmadığı namazları kaza etmesi gerekir. Adet halinde bulunan bir kadına nikah kıyılabilir ancak temizleninceye kadar onunla cinsel ilişkide bulunulamaz. Bu hususta Allah-u Teala Sure-i Bakara ayet 222'de şöyle buyurmaktadır.
Ey Resulüm! Sana kadınların hayız halinden sorarlar. De ki, o bir ezadır. Zevceleriniz temizleninceye kadar ay halinde onlarla cima etmeyin. İyice temizlendikleri vakit Allah'ın emir buyurduğu mahalden onlarla cima edin. Şüphesiz Allah-u Teala tevbe edenleri sever ve günahlarından temizlenenleri de sever. İmam-ı Azam'a göre bu ayeti kerimede geçen temizlik, hayzın kesilmesi demektir. Dolayısıyla adet bitiminden sonra yıkanmadan cinsel ilişkide bulunmak helaldir. Ancak yıkandıktan sonra ilişkide bulunmak müstehaptır. Buna göre hayız ve nifas için belli olan en çok müddetler geçince cinsel ilişki hemen helal olur. Fakat bu müddetten sonra kandan kesilmeleriyle cinsel ilişki hemen helal olmaz. Bu durumda kadın ya gusül abdesti almış olmalı ya da üzerinden bir namaz vakti geçmeli ki cinsel ilişki helal olsun. Bir kadının adeti henüz bitmeden kanın kesilmesine ve yıkanmasına itibar olunmaz. Bu bakımdan adeti tamamen bitmedikçe kendisiyle cinsel ilişki kurulmaz. Çünkü adet müddeti içinde kanın gelmeye başlaması mümkündür. Fakat böyle kanın kesilmesi üzerine kadın yıkanmış olunca ihtiyat olarak namazlarını kılar ve oruçlarını tutar. İbn Abbas radıyallahu anhuma'dan nakledildiğine göre hanımına hayızlıyken münasebette bulunan kimse hakkında Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuştur. Bir veya yarım dinar sadaka versin. Bir dinar 4 gram altın miktarıdır. Burada geçen bir veya yarım dinardan maksat, münasebet, hayızın ilk günlerinde olmuşsa bir dinar, sonuna doğru olmuşsa yarım dinar sadaka verileceğini bildirmek içindir. Nitekim Tirmizi'nin yaptığı bir rivayette, kan kırmızıysa bir dinar, sarıysa yarım dinar sadaka verir diye buyurulmaktadır. Zenginse sadaka verir, fakirse sadece tevbe istiğfar eder. Yine bu hususta Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuştur. Hayızlı kadınla cima eden veya kadının dübürüyle cima eden yahut bir kahine varıp onun dediğini tasdik eden kimse, Muhammed sallallahu aleyhi ve selleme indirilene küfretmiş olur. Alimlere göre bu hadis-i şerif şiddetini artırma, sağlamlaştırma manasını ifade etmektedir. Nitekim Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem hanımına hayızlıyken yaklaşan bir veya yarım dinar sadaka versin diye buyurmuştur. Eğer hanımına hayızlıyken yaklaşmak küfür olsaydı, burada kefaretle emrolunmazdı. Bu sebeple bir kimse henüz adetini tamamlamamış olan zevcesine yaklaşırsa günahkar olur. Onun için tevbe istiğfarda bulunması ve hadis-i şerifte belirtilen bedeli ödemesi gerekir. Hayızlıyken kadınlara nasıl davranılması gerektiğine dair Enes bin Malik radıyallahu anhu'dan şu hadis-i şerif nakledilmiştir. Yahudiler bir kadın hayızlı olduğunda onu evden, odasından çıkarırlar, onunla yemezler, içmezler ve aynı evde birlikte bulunmazlardı. Bu durum Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme soruldu. Bunun üzerine Allah-u Teala, "Ey Resulüm, sana kadınların hayız halinden sorarlar. De ki, o bir ezadır. Zevceleriniz temizleninceye kadar ay halinde onlarla cima etmeyin" diye devam eden Sure-i Bakara ayet 222'yi indirdi. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem de bunun üzerine onlarla birlikte evlerde oturun ve cinsi temastan başka her şeyi yapın buyurdu.
Bunun üzerine Yahudiler, bu adam bizim dinimizin işinden hiçbir şey bırakmadan hepsine muhalefet etmek istiyor dediler. Bunu duyan Useyd İbni Hudayr ve Abbad İbni Bişr, Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve selleme geldiler ve "Ya Resulallah, Yahudiler şöyle şöyle diyorlar, onlara muhalefet olsun diye hayızlı kadınlarla cinsi temasta bulunsak mı dediler. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin yüzünün rengi değişti. Hatta biz onlara kızdığını zannettik. Bu iki zat Resulullah'ın huzurundan çıkmışlardı ki, Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme hediye olarak süt getiren biriyle karşılaştılar. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem peşlerinden gönderip kendilerine bu sütten içirdi. Böylece biz de Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin onlara kızmadığını anladık. Hazreti Ayşe annemiz de şöyle buyurmuştur. Bizden birimiz hayızlı olduğumuz zaman Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ona diziyle göbeği arasında bir şey giymesini emrederdi. Sonra ona dokunurdu. Sizden hanginiz Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin hakim olduğu kadar nefsine hakim midir? Yine Muaze radıyallahu anh'dan şu hadise nakledilmiştir. Bir kadın Hazreti Ayşe radıyallahu anh'a hayızlı kadın kına ile boyanabilir mi diye sormuş. Hazreti Ayşe radıyallahu anh'a da biz kına kullandığımız halde Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin yanında bulunuyorduk da bizi bundan men etmezdi diye cevap vermiştir. Adet görmeye başlayan kadının artık şeriatın örtünme emrine uyması gerektiğine dair Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuştur. Allahü Teala hayız görme çağına gelmiş olan kadının başörtüsü olmaksızın kıldığı namazı kabul etmez. Nihaye adlı kitabın yazarı demiştir ki, adet gören kadın hakkında 12 hüküm vardır. 8 hükümde adet gören kadın lohusa kadınla müşterektir. 4'ü de adet gören kadına mahsustur. Adet gören kadınla lohusa kadın hakkında ortak olan 8 hüküm şunlardır. Namaz kılamazlar, sonra da kaza etmezler. Oruç tutamazlar fakat sonra kaza ederler. Mescitlere giremezler. Kabe-i Muazzama'yı tavaf edemezler. Kur'an-ı Kerim'i okuyamazlar. Kur'an-ı Kerim'i tutamazlar. Kocalarıyla cinsi münasebette bulunamazlar. Adet ve lohusalık kanları kesilince yıkanmaları farz olur. Adet gören kadına mahsus olan 4 hüküm de şunlardır. Adetle iddetin bitmesi, adet gören kadının gebe olmadığının anlaşılması, adet görmekle kızların ergenlik çağına girmiş olması, sünnet üzere boşamakla bidatla boşanmanın arasını ayırması. Yani temizken kadın boşanırsa sünnet üzere boşanmış olur. Adet görürken boşanırsa bidat üzere boşanmış olur. Cünübün, hayız ve nifas halindeki kadının Kur'an okuması. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuştur. Cünüp ve hayız halindeki kadın Kur'an'dan bir şey okuyamaz. Bu hadisi şerifte geçen Kur'an'dan bir şey ifadesi, Kur'an denilebilecek miktar şeklinde anlaşılmalıdır ki bu da tam bir ayet demektir. Buna göre cünüp olan kimseye Kur'an'dan tam bir ayet okuması haram olmaktadır. El-Hidaye'de zikredildiği üzere bu Tahavi'nin tercihidir. Fethül Kadir'de ifade edildiği üzere Necmettin Ez-Zahid'in İbn Sema vasıtasıyla nakline göre Ebu Hanife rahimehullah'ın görüşü de böyledir.
Alimlerin çoğu da bu görüştedir. Bu görüşün gerekçesi şöyledir. Bir ayetten daha azı Kur'an sayılmaz. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem, cünüp olan Kur'an okuyamaz buyurduğu gibi Allah-u Teala da Kur'an'dan kolayınıza geleni okuyun buyurmuştur. Buna göre bir ayetten az okunması durumunda Kur'an okunmamış olacağı için namazı sahih olmaz. Bu durumda cünüp ve hayız olana bir ayetten daha azını okumak haram olmaz. Bu sebeple ulema tarafından bir ayetten az olan hakikatten Kur'ansa da hükmen Kur'an değildir denilmiştir. Cünüp, hayızlı ve nifas halinde olanların Allah-u Teala'yı zikretmesi, tesbih okuması, dua etmesi de caizdir. Ezbere Allah, la ilahe illallah der, şehadet kelimesi getirir. O vaziyette ölecek olsa zikrullah ederek ölmüş olur. Her işinin başında Bismillahirrahmanirrahim der. Hatta Şemsül Eimme el-Halvani, Ebu Hanife'den rivayet olunduğunu zikredip, Cünübe Fatiha suresini dua niyetiyle okumasında zarar yoktur demiştir. Bu sebeple Kur'an'daki dua mahiyetindeki ayetler dua niyetiyle okunabilir. Kur'an'a dokunmaları yasak olanlar hakkında da Allah-u Teala Sure-i Vakıa ayet 77 ila 81'de şöyle buyurmaktadır. Size okunan bu kitap elbette kerim, şerefli bir Kur'an'dır. O levh-i mahfuzda korunmuştur. Ona temiz olanlardan başkası dokunamaz. O, alemlerin Rabbi tarafından nazil olmuştur. Şimdi siz bu kelama mı ehemmiyet vermiyorsunuz? Kur'an-ı Kerim'e ancak cünüplükten, abdestsizlik gibi manevi pisliklerden temizlenmiş olanlar el sürebilir demektir. Bu sebeple abdestsiz, cünüp, hayızlı ve nifas halinde olanların Kur'an-ı Kerim'e dokunmaları caiz değildir. Bu hususta Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Amr bin Hazm'e yazdığı bir mektupta şöyle buyurmuştur. Kur'an'a temiz olanlardan başkası dokunmasın. Cumhur ulemaya göre abdestsiz olan bir kimse Kur'an-ı Kerim'i meshedemez, eline alamaz. Velev ki bir kılıf bir sandık içinde bulunsun. Sahih olan kavle göre çocuklara abdesti emretmede güçlük vardır. Bu yüzden çocuklara Mushaf-ı Şerif'i abdestsiz vermekte zarar yoktur. Zira men olundukları takdirde Kur'an-ı Kerim'i ezberleyemezler. Üzerine de İhlas suresi veya başka bir sure yazılı akçeyi tutmak da caiz değildir. Ayrı kılıf sayılacağı için kese içinde tutulabilir. Cünübün zaruret olmaksızın camiye girmesi caiz değildir. Ama zaruretler haramları mübah kılar denilmiştir. Bu hususta Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuştur. Kesin olarak hayızlı kadınla cünüp olana mescidi helal etmiyorum. Hazreti Ayşe radıyallahu anhadan da şu hadise nakledilmiştir. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bana mescitten seccadeyi bana ver diye buyurdu. Ben hayızlıyım dedim, bunun üzerine senin hayzın elinde değildir buyurdu.
Bu hadis-i şerifin izahında ulemanın çoğuna göre Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem mescidin dışında, seccade de içeridedir. Hz. Ayşe validemiz elini uzattığı takdirde mescidin içerisindeki seccadeyi alabilecek bir yerde oturmuştur. Ancak hayızlıyken elini mescide uzatmayı uygun bulmadığı için mazeret beyan etmiş, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem de senin hayzın elinde değildir karşılığını vermiştir. Özür sahiplerine ait meseleler. Abdesti bozan ve devam eden şeye özür denir. Mesela zaman zaman burun kanaması, herhangi bir uzvundan bir kanın çıkıp akması, bir ağrıdan dolayı göz sulanması, mesaneden idrar gelmesi birer özürdür. Bir kimsenin müptela olduğu özür, bir vaktin başından sonuna kadar devam edip, vaktin içinde abdest alıp namaz kılacak kadar kesilmezse, o kimseye özür sahibi denir. Özür sahibi olan kimse her namaz vakti abdest alır. O vakit içinde aldığı abdestle sahip olduğu özürden başka abdestini bozacak bir şey olmadıkça dilediği kadar farz, vacip, sünnet, nafile namaz kılabilir. Hatta kazaya kalmış namazlarını da kılabilir. Vitir, bayram ve cenaze namazlarını da kılabilir. Kişinin özrü devam ettiği sürece hüküm böyledir. Vaktin çıkmasıyla da özür sahibinin abdesti bozulur. Mesela bir özür sahibi sabah namazı için tam vaktinde abdest alsa, bu abdest sabah namazı vaktinin çıkmasına kadar devam eder. Bu vaktin çıkmasıyla, yani güneşin doğmasıyla son bulmuş olur. Fakat bu özür sahibi güneşin doğmasından sonra alacağı bir abdestle öğle vaktinin sonuna kadar dilediği namazları kılabilir. Bu fetva İmam-ı Azam ve İmam Muhammed'e göredir. Hasılı, özürlü kimselerin abdestleri bir namaz vaktinin girmesiyle bozulmaz, çıkmasıyla bozulur. Yani özür sahibinin abdestini vaktin çıkması, bir de vaktin içinde özründen başka abdesti bozan şeylerden birinin meydana gelmesi bozar. Bir özür sahibi, özrü kesilmiş olduğu halde başka bir hadesten dolayı abdest alıp da bundan sonra müptela olduğu özrü yine zuhur etse, abdesti bozulmuş olur, yeniden abdest alması gerekir. Çünkü evvelki abdesti bu özürden dolayı değildi. Özürlü bir kimse özrünün meydana gelmesini bir şekilde önlese, mesela oturarak veya secde yerine ima ederek veya özrün yerini kolayca tıkayarak özrün meydana gelmesine mani olabilse, artık özür sahibi hükmüne tabi olmaz. Özürlü kimsenin çamaşırına özründen dolayı bulaşan pislikler, özrü devam ettikçe namazının sıhhatine mani olmaz. Hatta bir dirhem 3,2 gram miktarından fazla olsa bile. Yani namaza engel olan ölçü miktarını taşmış olsalar bile namaza engel sayılmazlar. Namaz vakitlerinden bir vaktin içinde bir kimsenin müptela olduğu özür asla meydana gelmezse, işte o vakit o kimse özürlükten kurtulmuş olur.